Evet, nasıl gireceğiz?
Girmeye gerek var mı?
Girmeden çıkamazsın.
Yok.
Ama girersen de çıkamazsın.
Çıkışını da yap.
Ama çıkarsan da giremezsin.
Girmezsen de çıkamazsın. <laughs> Evet.
Tamam. Bu oyun iyisi birincilik beyler.
Abi yani.
Aynen. Yani. Bence de. Biraz bir film olabilir ama.
<laughs>
Ölen Ege sesleri.
<laughs> Boğuluyorum. Nereye atlayalım?
Evet.
Train Yard'a gidelim.
Evet. Bence şuraya gidelim. Oraya yılanı bana bırakın. Böyle kobra gibi saldıracağım ben.
Tamam sen kobra gibi saldır.
Ama sen yılana kobra gibi saldırırsan sana da 3 adam 4, 5, 6, 8
Ege biraz senin
Ege connection problems yaşıyor.
<laughs> connection problem.
Şşş, sessiz.
Ya ölmeyin abi ya.
Oğlum yani.
Daha
sessiz. Dur be abiciğim. Burada adam var, hiç güvenli değil.
bence biz Emir'i şu uzakta doğru. Gel.
Umut hamile mi? Ben nasıl doğuyorum?
Ne alakası var lan?
Ne kızsın sen?
Raid'sin ya.
Ne? Peki bundan benim haberim var mı?
Ama ben robotum, nasıl olacak o?
Sanırım.
Step.
Benim haberim yok bundan yani.
Step robot.
Ne?
Hey ne yapıyorsun? Sen benim mutfak robotumsun.
<laughs>
<laughs> Bu çocuğa.
Orospu çocuğu.
Oha, yok oldum oğlum birden. Herifler yok etti beni. Allah'ım sen koru. Allah'ım.
Matrix.
<laughs> Oğlum pingu. Uçuyorum bebeğim. Ay. Kendimi 800 kilo kenevir açmış gibi hissediyorum. Pink'ten ölüyorum. Oğlum.
Ege ölüyor. Babayı.
Şu anda sizin yanınıza gelemiyorum. Kusura bakmayın.
Gerçekten buradan çıkmamız bu kadar kolay mı olacaktı be?
Ben bir tane
Adam beyaz zırhı var.
Kimin?
Ha, ha, arkadan sıkıyorlar.
Arkadaşını mı kaldırıyor? Mal.
Benim kilimi hangi pezevenk çaldı?
Ne hemen? Hemen. Lan çok güçlüler ha.
Kırdım kırdım. Bak kırdım.
Nerede nerede?
Tepedeler gel.
Geliyorum. Oo, bizim arkamızda da çatışıyorlar. Şuraya
Gel.
geliyorum.
Nereye kaçtı oğlum bunlar 2 dakikada?
Benim işaretlediğim yere doğru koştular.
Şuradalar. Şu drone bir gitse. Kaçıyor Umut.
Bence gidelim.
Başkaları var, başkaları burada.
Beyler ben siz geldiniz diye rushladım ama
O da aşağı iniyor. O da aşağı iniyor.
Ananı satayım.
kendimi kaybettirdim. Self revive yapıyorum. Alan öleceğim yoksa.
Öldük.
Ping var, ping var, pingim var. Çok fazla pingim var. Aşırı pingim var.
Bu çocuğu. Şerefsizin oldu. Emir benim altın zırhım var. Adam lootlamadıysa. Ne yapıyorsun Emir?
Ne yapayım amına koyayım, adamlar 3 kişi.
Altın zırhımı al dedim ben.
Lan nasıl alayım?
Orada durdu. Şerefsizler.
Pingim çıktı. Çok fazla pingim çıktı. Aşırı pingim çıktı. Sonlara doğru çok pingim çıktı.
Namus yok. Sal be.
Adam öldüm.
İki tane.
Neden ölüyorsunuz ya? Diyorum siz ölüyorsunuz.
Üst katta bir şey gördüm.
Ya Emir ağzına sıçarım. Bu ev benim de.
Beyler mavi armor isteyen var mı?
Ben.
O zaman yanıma gelmesin. Burada yok çünkü.
Enerji, enerji, birazcık da sinerji.
Hadi atlat da amına ya. Hadi ya.
Hayata. Ya bir sus ya, sus bir sus. Sen ayrıl benden, seni istemiyorum.
İndiler, ben gördüm işte, sana onu demeye çalıştım. Sen neden benim yanıma
Ege. Onları göster bana.
yerde biri var.
Hadi bak.
Hadi bak. Kapı çalıyor ay ağzına.
Oo, Blowler'a şey de buldum. Ne de
Ne ara adam buldun da ateş ediyorsun ya.
Aynen oğlum ya. Ve buradaki insanlar da hameno insanlar.
Kaçın.
Uçuyor.
Nerede oğlum ya? Karanlık bir mağara.
Karanlık bir mağara. <laughs> Aynen.
<laughs>
Mağara. <coughs>
Ama seni kimse atsan da nara.
Oh.
Buz gibi fresh akan nehir. Gece sessiz duman oturmuş. Oğlum ezan okunuyormuş lan. Kimse neden beni uyarmıyor?
Ben duymuyorum ki.
Ben de duymuyorum.
Allah canım. Aa.
Alırım.
Kolay tamam.
Kim demiş? İnşallah videoya osurduğumun sesi gelmemiştir. Ama söyleyerek...
<laughs> Bir de bunu söylüyor ya.
<laughs> Aynen söyleyerek daha kötü yaptım her şeyi.
<laughs> Adamları öldürünce şimdi bize bonus mu gelecek? Hadi gemiye inelim.
Tamam.
Ege. Sağım dolu puştu, solum dolu puştu.
Oo. Ölüm fermanımızı imzalıyor.
Evet böyle. Ama buradan canlı çıkarsak güzel çıkacak.
Atladım ben.
Altımdan geçti.
Rush mı? Uzaktan uzaktan mı sıkacağız?
Benim uzak menzilim
Aa, gerizekalılar.
O zaman rush.
bir wingman var.
Bekleyin. Rushlayacağız hemen. Heal'lenin.
Ben zipline attım. Benim buraya gelin.
Babayı gelirim. Adamlar kapımda pusuda bekliyor. Oo, içeri Arkstar attılar. Demek ki yakınımdalar. Beyler sıçtım.
Adamlar burada.
Rush'ayım mı?
Hadi bismillah.
Geldim.
Ver bekleyin.
Oğlum çapraz ateşi aldım ben şu an. Biri düştü.
Alt katta canı fazla ama şey yok, armoru yok. Burada.
Lan. İki kişiler, iki kişiler, hadi hadi. Yok lan, iki team var burada.
Seni hiç alakadar etmez.